Arılarla Yaşam Dünyası'ndan herkese selamlar, sevgiler. Değerli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün de birlikteyiz. Şöyle arılığımıza geldik. Ne var ne yok diye bir bakalım dedik. Evet. Hareket yok. Gördüğünüz üzere kestanelikler de artık yapraklar döküldü. Sonbahar, artık kışı. Burası biraz daha yukarıda. Biraz daha fazla yaşamaya başladık. Bu arada arılar şöyle su ihtiyaçlarını gidermeye gelmiş. Bir yandan da su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Canlar, aşağıda şu anda arılar ufak ufak çalışıyor. Aşağıda polen gelişi var. Ama yukarıda şu anda hareket yok. Arı salkımda. Bakalım aşağıdaki arılık mı? Yukarıdaki arılık mı? Kışı güzel atlatacak. Bu sene en azından bunu da test etmiş olacağız. Sizler neler yapıyorsunuz? Muhtemelen varroa mücadelelerinizi birçoğunuz tamamlamıştır. Biliyorsun geçen haftalarda ekstra bir varroa mücadelesi yaptık bu arada. Valla kontrol ettim değerli dostlar. Zaten biliyorsunuz varroa ile ilgili altın vuruşu aslında son dönemde yaptık. Ki bunun karşılığında güzel bir varroa mücadelesi yapmış olduğumuzu gördük aslında. Şu anda arılarımızda herhangi bir varroa kaynaklı bir sıkıntı yok. Problem yok.
İşte suya giden arılar var şu anda yukarıdaki arılıkta. Peki şu anda polen gelen bölgeler vardır. Arıları hala çalışan arkadaşlar vardır. Onlara da ufak tane tane güzel bilgiler vermek isterim. Eğer polen gelişiniz hala varsa, güzelse değerli dostlar, varroa mücadelenizi de yapıyorsanız, sıcaklık da sizi şu anda iyi bir derecedeyse, özellikle gündüz seviyelerinde arınızı kontrol edebiliyorsanız en azından güzel polen varsa en azından biraz koyu beslemeyi devam ettirin. Arınız ne kadar son döneme ne kadar yavru atabiliyorsa atsın. Daha sonra zaten yavruyu otomatik kendisi kesecek değerli dostlar. Yani siz zorlasanız da arıyı yumurta yap diye bu sefer kışın genelde ana kayıpları vesaire olan dostlar da oluyor. Yani güzel yavru sahalarınız varsa, eğer yavrunuzu da attırdıysanız artık çok fazla korkmayın. Varroa mücadelenizi tam yapın. Benim şu anda kovanlarımda 2 hafta veya 3 hafta önce bütün yavrular sökülmüş durumdaydı. Ana arı çok fazla öyle yavru sahası bırakmamış artık. İyice küçültmüş. Son çıkan yavrulara da varroa mücadelemi yaptım. Bundan sonrası için artık Allah'a emanet ettik değerli dostlar. İnşallah herkes güzel bir sezona başlar. Sizler de dediğim gibi son yapacağınız işlemlerde bunlar olsun. Daha sonra güzel bir köpükleme, üst taraflarının kapatılması, arının sıcak tutulması vesaire. Bunları tamamlayın. Ve stoğundan artık eminseniz, arınızda stok var, stok sorunu çekmez, İçerisindeki nüfus da iyi diyorsanız üzerine fondon, kek, bu tarz şeyler bırakmanıza gerek yok. Hani bıraktıysanız da şu anda tamamen onu tüketmesini bekleyin. Yani bir daha açmanıza gerek yok. Bitireceğini bitirsin. Bir daha da müdahale etmeyin değerli dostlar. Zaten nasip olursa arınız rahatça kışı atlatacaktır. Bu arada artık işte temizlik memizlik yapacağız.
Arılığımızla ilgili artık neler yapabiliriz, neler koyabiliriz. Onlara bakacağız. Öyle devam edeceğiz. Nasip olursa mevcudumuzda, kovan sayımızda güzel bir şekilde kıştan çıkarsak değerli dostlar. Hayırlı bir sezona, bereketli bir sezona inşallah birlikte adım atarız. Bu arada canlar, izlenmelerimiz çok güzel. Değerli güzel insanlar bizleri izliyor, yorum atıyor, yorum yapıyor. Beğenilerinizi eksik etmeyin değerli canlar. Yani genç bir kardeşiniz olarak çok fazla da bir şey istemiyorum. Para da kazanmıyorum, Allah var. Hani hem bu arıcılık maceramı sizle paylaşıyorum. Hem genç arkadaşlara vesile olsun. Belki onlar da birer adım atar. Üretmeyi seven arkadaşlar olur. Genelde herkes emekli işi, emekliler bu işi yapmalı diyor. Emekli işi olduğu zaman daha güzel oluyor falan diyenler var ama ben 3 var diye çalışıyorum. Ve arılarımla da vakit ayırabiliyorum, ayırıyorum. Hani aşırı derecede gezer olmasak da şu anda bizim için yeterli değerli dostlar. Para kazanır mısınız? Hani sadece para kazanmak için yapıyorsanız canlar, yani yapmayın. Ama hem para kazanayım hem arının hikmetinden yararlanayım. Bir ata mesleğini üzerinizde yaşatabilmeyi heves ediyorsanız, buna mazhar olursanız, kıymet bilirseniz tabii ki arıcılıktan hem para kazanırsınız hem de güzel bir ata mesleğini koluna bilezik etmiş olursun değerli dostum. Ondan dolayı izleyen tüm değerli dostların beğenilerini bekliyorum. Hayırla başlayan hayırla yol alır. Hayırla hareket eden hayırlı kazanç elde eder değerli dostlar. Ben buna inandım. Öyle gördüm. Sizler de bu düşünceyle hareket ederseniz önünüzde hiçbir engel kalmaz. Cenab-ı Allah yolunuzu açık eder değerli dostlar.
Tabii ki bu yol öyle görüldüğü gibi çok güzel, işte hiç engeli olmayan bir yol değil. Birçok engeli var, birçok sıkıntısı var. Hani herkes her şeyi paylaşmıyor. Veya yardım istiyorsunuz bir yere kadar vesaire. Daha fazla da şey görürsünüz, emin olun. Hırsızlığından tutun bir dünya şeyine kadar. Yani değerli üstadlardan da görüyoruz çektikleri sıkıntıları. Yani onlar da bir yerden sonra gözünüzü korkutabilir. Ama şunu diyebilirim. Sabırla sabahat edeceksin, bakacaksın, kıymet bileceksin. Ondan sonra bir şekilde Cenab-ı Allah yürü ya kulum der. Zorlukların üstesinden gelmek istedikçe değerli dostlar, her gün zaten yeni bir şeyler katacaksın üstüne. Yeni bilgiler de alacaksın değerli dostum. Bu bilgilerle birlikte de yoluna devam edeceksin. Yavaş yavaş hem arını çoğaltacaksın hem de bununla birlikte bal sezonunda elde edeceğin bilgilerle, elde edeceğin verimle, balla vesaire güzel şeyler katarsın. Şimdi şöyle geleyim. Biliyorsunuz geçen aylarda sarıcı arısı krizi vardı. Herkeste vardı. Ben de baktım engelleyemeyeceğiz. Bakın buraya yığınla arı mevcut. Canlar şöyle artık aslında çıkaralım. Yani bu saatten sonra iyi de bağlamışız. Şöyle bayağı etkili oldu. Canlar şöyle şuraya dökeyim.
Bunlar dağda olanlar değerli dostlar. Şöyle görün istedim. Yani bunlar bir de daha iri. Yani diğer arılara nazaran daha iri. Bunları da öyle hallettik. İnşallah sezon da bitti. Yani bundan sonra daha fazla sıkıntı yaşamayız diyorum. Burada babam su koymuş. Şöyle. Yani arıyla ilgili bir zararı var mı? Bir zararı olmamış. Dursun canlar. Köye uzak bir yerdeyiz zaten. Su alanı biraz daha uzak. Kuşmuş gelir. İçer, bir şekilde faydası olur. İnşallah. Her şeyin hayırlısı. Hayırlı düşünüp hayırlı yol almayı biliriz inşallah. Değerli dostlar. Şöyle. Evet değerli kardeşlerim. Yani sormak istediğiniz sorularınız olursa. Bu arada kendi markamızı artık kendi markamı oluşturdum. Aydınlık Arıcılık diye. Marka başvurumu yaptım. Yakın zamanda bunlarla ilgili de bilgi vereceğim. Artık marka haline geliyoruz. Geldik diyebilirim. Ayrıyetten sizlerin de faydalanabileceği çok güzel gelişmeler var. Bu anlamda ilerleyen zamanlarda bunlarla ilgili de bilgiler vereceğim. Belki bu bilgilerden çok fazla herkesin haberi bile yok. Yapanını çok fazla görmedim. Yani biraz da belki arıcıların uyuması mı diyelim veya arıcıların bilgisiz bırakılması mı diyelim. Öyle bir kelime kullanabilirim. Yani Niye böyleyse onu da anlamış değilim. Ama verimli olduğu takdirde mutlaka sizlerle paylaşacağım ve çok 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 memnun kalacaksınız. Bütün arıcı kardeşlerime çok büyük faydalar sağlayacaktır. Sağa sola muhtaç olmadan güzel bir şekilde ticaretlerini de götüreceklerdir. İnşallah bu yolda sizlerle onları da paylaşacağım. Nasip olursa önümüzdeki senenin verimiyle bakalım neler yapacağız. Ve yaptığımız işlerle de nerelerde hareket edeceğiz. Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Belki birçok arıcının kanalında olmayan yeri ve zamanı geldiğinde bu bilgilerle de sizleri bilgilendireceğim. İnşallah genç kardeşlerim de bu yolda araştırarak, bilgi sahibi olarak güzel bir şekilde bu işlerini yerine getirirler, devam ettirirler. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Hayırlı bir sezona da ulaşmak temennisiyle değerli dostum. Sevgiyle kalın, arılarla kalın değerli dostlar. Hoşça kalın.